Seul, iki bin on beş. Bir sonbahar sabahı, hafif rüzgar giysilerin kenarlarını okşarken gökyüzü gri ile mavi arasında salınıyordu. Ünlü moda markası Giordano'nun reklam çekimi başlamadan hemen önce, setin köşesinde bir sessizlik vardı. Işıklar yanıyor, fotoğrafçılar yerlerini alıyordu. O an, Kim Woo Bin kameraların önüne geçtiğinde, karşısındaki kadının gülümsemesi zamanın akışını durdurdu. Dakika A, profesyonelce, zarif bir şekilde poz veriyordu ama bakışlarında tanımlanamaz bir sıcaklık vardı. Belki de kaderin o görünmez ipi, tam o anda iki yüreği birbirine bağlamıştı. Kim Woo Bin o gün sadece bir çekim yaptığını sanıyordu. Ama o karelerde yakalanan enerji, sadece moda değil, bir hikayenin başlangıcıydı. Kamera flaşları arasında sessiz bir çekim vardı. Gözlerle konuşan, kalple hissedilen bir çekim. Onların hikayesi o gün başladı. Bir reklam setinde, kalabalığın içinde doğan sessiz bir bağ. Larını kimse fark etmedi. Belki de fark edenler oldu ama önemsemedi. Çünkü o ikisi için önemli olan, gözlerden uzak kalplerin yakınlığıydı. Onlar bağırarak değil, fısıldayarak sevdiler ve bu yüzden aşkları derinleşti. Bir süre sonra haber siteleri ve magazin dünyası, K-drama gerçeğe dönüştü manşetleriyle doldu. Kim Woo Bin ve Shin Dakika Ah birlikteydi. O an, hayranları kadar basında şaşkındı. Bir reklam çekimiyle başlayan hikaye, şimdi gerçeğe dönüşmüştü. Ama onların sessizliği, söylentilerin gürültüsünden çok daha anlamlıydı. Birlikte kahve içtikleri, aynı sokaklarda yürüdükleri birkaç fotoğraf basına sızdı. Dakika A, şemsiyesini Woo Bin'e doğru eğmişti. O sahne, bir K-drama senaryosundan çıkmış gibiydi ama bu sefer sahici, filtresizdi. Onlar birbirlerinin yanında saklanmadı. Sadece birbirlerinin sessiz limanı oldular. On yıl sonra bile insanlar o kareye bakıp, gerçek aşk bu, diyecekti. Ama her masalda olduğu gibi, onların hikayesine de bir fırtına dokunacaktı. iki bin on yedi yılında, bir sabah haberi geldiğinde Kore sessizliğe büründü. Woo Bin'e nazofarenks kanseri teşhisi konmuştu. Henüz yirmi sekiz yaşındaydı. Hayatının en parlak döneminde, kariyerinin zirvesinde. Ve bir anda her şey karardı. Basın açıklaması kısa, soğuk ve resmiydi ama arkasında yıkılmış bir dünya vardı. Woo Bin o günlerde konuşmadı. Kameraların karşısına çıkmadı. Hastane koridorlarında sadece bir el vardı yanında. Shin Dakika Ah. O artık sadece sevgilisi değil, nefesinin ritmiydi. Çekim setlerinde makyaj yapan o zarif kadın, şimdi onun ellerini tutuyordu. Hastane penceresinden dışarıya bakarken, Ah'ın sesi fısıldadı. Sen yürüyemezsen, ben seni taşırım. Woo Bin başını kaldırdı, gözleri doldu. Benim mucizem sensin, dedi. Sesi kısık ama kelimeleri bir dua gibiydi. O yıllarda kamera flaşları sustu. Sosyal medya sessizleşti. Kimse onların nerede olduğunu bilmiyordu. Ama bazı şeyler görünmezken büyür. Aşk da öyleydi. Dakika A kariyerini bir kenara bıraktı. Setlere dönmedi. Davetleri reddetti. Onun dünyası sadece Woo Bin'in nefesi kadardı. Birlikte kitap okudular. Yemek yaptılar. Bazen sadece oturup birbirlerine baktılar. Dışarıda kış geçiyor, bahar geliyordu. Ama onların zamanı hastane duvarlarının içinde akıyordu. Bir sabah Woo Bin aynaya baktı. Yüzündeki yorgunluğu gördü ama gözlerinde bir ışık parladı. Yaşıyorum, dedi kendi kendine. Ve o hala burada. Hastalığın en karanlık günlerinde bile Dakika Ah'ın gülüşü karanlığı yırtan bir ışık gibiydi. Basına hiçbir açıklama yapmadılar. Ama insanların kalbinde onların hikayesi sessizce büyüyordu. Ona aşık olmak kolaydı, ya yazdı Dakika Ah bir dergi röportajında yıllar sonra, ama onunla kalmak, her şeyi göze almaktı. Üç yıl boyunca onlar sadece birbirlerinin evreni oldular. Birkaç kez, hastane önünde görüntülendiler. Woo Bin zayıf, solgun ama gülümsüyordu. Elini uzattı. Dakika Ah'ın parmaklarını tuttu. O an fotoğrafçılardan biri de ağladı. Çünkü o karede sadece bir çift değil, insani bir mucize vardı. Zaman yavaşça onları yeniden hayata taşıdı. Woo Bin iyileşti. Tedavi tamamlandı. iki bin yirmide onun adı yeniden ekranlarda belirdi. Ama bu sefer sadece bir aktör olarak değil, bir kahraman olarak. Dakika A o sırada yeni bir projede yer alıyordu. Basın toplantısında ona Woo Bin sorulduğunda gülümsedi ve sadece bir cümle kurdu. O, benim en büyük ilhamım. Ve bir gün, uzun bir sessizlikten sonra, Woo Bin güneşli bir sabahın ışığında evinin balkonuna çıktı. Derin bir nefes aldı. Dakika Ah mutfakta kahve yapıyordu. Dönüp baktı. Artık her sabah böyle başlasın istiyorum, dedi kendi kendine. O sabah, sadece güneş doğmadı. Aynı zamanda iki kalp yeniden doğdu. Yıllarca süren korku, acı, sessizlik da yerini bir huzura bıraktı. Onlar hiçbir zaman dünyanın en gürültülü çifti olmadılar. Belki de tam da bu yüzden hikayeleri bu kadar gerçekti. Şimdi, yıllar sonra, o yılların sessizliğini hatırladıklarında, ikisi de aynı anda gülümsüyor. Çünkü her masal bir başlangıçla değil, bir direnişle büyür. Ve onlarınki en sessiz ama en güçlü direnişiydi. Birlikte kalmak. Woo Bin o günlerde defterine kısa notlar yazardı. Her gün ona biraz daha aşık oluyorum, diye yazmıştı birinde. Hastalık geçtiğinde değil, o elimi tuttuğunda iyileştim. Sayın Dakika Ah yıllar sonra bir röportajda itiraf etti. O dönem, hayatın ne kadar kırılgan olduğunu anladım.
Ama aynı zamanda sevginin ne kadar dayanıklı olabileceğini de gördüm. Masalın bu ilk yarısı, zorlukların, inancın ve sessiz bir sevdanın hikayesiydi. Woo Bin ve Shin Dakika Ah'ın adı sadece ekranlarda değil, insanlığın kalbinde yankılandı. Çünkü onların hikayesi bir film senaryosundan değil, gerçek bir yaşamdan doğdu. Ve her kelimesi, her bakışı, her sessiz anı, o büyük finale giden yolda atılan küçük bir adımdı. Ve şimdi, onlar yeni bir sayfanın eşiğindelerdi. Aşk artık sadece bir hatıra değil, yeniden yazılacak bir gelecek olmuştu. Woo Bin, ne vuran sabah ışığında Dakika Ah'ya baktı. Gözlerinde minnettarlık, dudaklarında fısıltı gibi bir söz, sonsuza kadar. O anın anlamını sadece ikisi biliyordu. Ama dünya, kısa bir süre sonra öğrenecekti. Çünkü bu masal henüz bitmemişti. Zaman, onların sessiz masalını yavaşça yeniden şekillendiriyordu. iki bin yirmi yılının başında, Woo Bin uzun bir aradan sonra kameralara geri döndü. Artık sadece bir aktör değil, hayata meydan okuyan bir simgeydi. Basın toplantısında gözleri parlıyordu ama kelimeleri sade ve netti. Ben buradayım. Çünkü sevgi beni iyileştirdi. O an, salondaki herkesin aklına tek bir isim geldi. Shin Dakika Ah. O dönemde Shin Dakika Ah, Your Blues dizisinin çekimlerine hazırlanıyordu. Yapımcılar, Woo Bin'in sağlık durumunu göz önünde bulundurarak onu diziye davet ettiğinde, tüm ülke nefesini tuttu. İkisi de aynı projede, aynı sette olacaktı. Bu sadece bir sahne buluşması değil, kalplerin yeniden birleşmesiydi. Sete ilk geldikleri gün, birbirlerine baktılar. Aradan yıllar geçmişti ama o ilk bakış hala aynı sıcaklıktaydı. Kamera arkasında kısa bir sessizlik oldu. Yönetmen bile dokunamadı o ana. Çünkü o bakışta yılların acısı, sabrı ve inancı vardı. Sahne çekimi başladığında Woo Bin repliğini unuttu. Dakika Ah hafifçe gülümsedi. Hadi, dedi. Bu sefer kalbinle oyna. O anda herkesin tüyleri diken diken oldu. Çünkü bu sadece bir dizi sahnesi değildi. Bu, hastane odalarından, karanlık günlerden, umut dolu sabahlardan gelen bir sevdanın yankısıydı. Ekranda görünen her bakış gerçekti. Her dokunuş yılların özlemini taşıyordu. Dizi yayınlandığında Kore'de milyonlarca insan ekran başında ağladı. Sosyal medyada bir hashtag doğdu. Diyez işareti gerçek bir masal. İnsanlar, bu sadece aşk değil, yeniden doğuşun hikayesi, diye yazıyordu. Woo Bin'in yüzündeki her çizgi, Dakika Ah'ın gözlerindeki her parıltı, bir mucizenin sessiz tanığıydı. Fakat kameralar kapandıktan sonra bile hikaye bitmemişti. Woo Bin o yaz Dakika Ah'ya özel bir sürpriz hazırladı. Uzun süredir planlıyordu ama kimseye söylememişti. Çünkü o anın sadece ikisine ait olmasını istiyordu. Jeju Adası'nın kuzey kıyısında küçük bir taş ev kiraladı. Etrafı lav taşlarıyla çevrili, Denizin tuzlu kokusuyla sarılmış bir yerdi. Sessiz, sade ama anlam dolu. Bir akşamüstü, gökyüzü altın rengine dönerken, Dakika Ah balkonda oturuyordu. Woo Bin elinde bir kamera ile çıktı. "Sıra daha çekelim," dedi. Dakika Ah güldü. "Yine mi?" Woo Bin, "Bu sonuncusu olacak," diye fısıldadı. Sonra cebinden küçük bir kutu çıkardı. Rüzgar hafifçe esti. Deniz dalgaları yavaşça kıyıya vuruyordu. Woo Bin dizlerinin üzerine çöktü. Gözleri Dakika Ah'ın gözlerine kilitlendi. Sesi titriyordu ama kelimeleri berraktı. On yıldır seninle güldüm, ağladım, savaştım. Her fırtınada elimden tuttun, her sessizlikte ses oldun. Şimdi tek bir dilem var. Seninle yaşlanmak istiyorum. Dakika Ah'ın gözlerinden yaşlar süzüldü. Ne ağzına götürdü. Nefesi kesildi. Woo Bin elindeki yüzüğü uzattı. Sade, pürüzsüz ama sonsuz anlam taşıyan bir yüzük. Güneş batarken yüzükteki ışık denizle dans etti. Ah yavaşça eğildi. Woo Bin'in ellerini tuttu. "Evet," dedi. Rüzgarla karıştı. "Bu masal hiç bitmesin." O anda deniz sustu, gökyüzü kızardı. Bir martı çığlığı uzaktan yankılandı. O sahne o kadar gerçek, o kadar saf bir duyguyla doluydu ki, Woo Bin'in elindeki kamera her saniyeyi kaydediyordu. Ama o kayıt hiçbir zaman yayınlanmadı. Çünkü o an sadece onlara aitti. Bir hafta sonra, Jeju'nun küçük bir limanında yürürlerken bir turist çifti onları fark etti. Woo Bin'in elinde hala Dakika Ah'ın eli vardı. Yüzük parmaklarında parlıyordu. Fotoğraf çekildi. Sonra sosyal medyada dolaşmaya başladı. "Kore'nin en saf teklifi," diye yazdı insanlar. O fotoğraf bir anda dünyanın dört bir yanına yayıldı. Kore'de sabah haberlerinde sunucular bile duygulandı. O, kanseri yendi. O, ona inandı. Ve şimdi birlikte, hayatı yeniden yazıyorlar. Gazeteler o günü aşkın zaferi başlığıyla verdi. Woo Bin ve Dakika Ah için, o sadece bir başlangıçtı. Seul'e döndüklerinde, herkes onları görmek istedi. Röportaj teklifleri, reklam anlaşmaları yağmur gibi yağdı. Ama onlar sessiz kaldı. Basına yalnızca kısa bir açıklama yaptılar. "Biz hala aynıyız. Sadece biraz daha mutluyuz." Evlerinde, duvarlarda geçmişin fotoğrafları vardı. Hastane günlerinden kalan birkaç not, küçük bir tablo, bir kahve kupası. Woo Bin bazen o notlara bakar, gülümserdi. "Bunlar bizim savaş madalyalarımız," derdi. Dakika Ah ise her sabah kahve yaparken o güne dönerdi. "Seninle yaşlanmak istiyorum." Sözleri hala kulaklarında yankılanırdı. Bir gün, Red Carpet programı özel bir bölüm çekti. Anlatıcı, "Bazı hikayeler kelimelerle değil, sessizlikle anlatılır," dedi. Ekranda Jeju sahilindeki o video birkaç saniyeliğine göründü. Woo Bin'in gözlerinde yaş, Dakika Ah'ın ellerinde sevgi. O an milyonlarca izleyici sustu. Çünkü bu hikaye artık sadece onlara değil, Herkesin kalbine ait olmuştu. Zaman geçtikçe çift yeni bir hayata adım attı. Dakika Ah sinemaya geri döndü. Woo Bin ise kanserle mücadele eden gençler için bir vakıf kurdu. "Hayat bana ikinci bir şans verdi," dedi bir konferansta. "Ben o şansı paylaşmak istiyorum." Salondaki herkes ayağa kalktı. Bir röportajda muhabir son soruyu sordu. "Woo Bin Si, sizce mutlu son nedir?" Woo Bin sustu, gülümsedi. Sonra gözlerini kameraya çevirdi. "Hayır. Bu bir son değil. Bu sadece yeni bir başlangıç." O cümle, ertesi gün tüm gazetelerin manşetindeydi. Çünkü o sadece bir aşkın değil, tam felsefesinin özeti gibiydi. Onlar, bir masalın son satırlarını yazmış ama o masalın içinde yeni bir hikaye başlatmışlardı. O akşam, Seul'de yağmur yağıyordu. Dakika Ah pencereden dışarıya baktı. Yağmur damlaları ışıklarla parlıyordu. Woo Bin arkadan yaklaşıp kollarını onun omuzlarına doladı. "Hatırlıyor musun Jeju'daki günü?" diye fısıldadı. Dakika Ah başını ona yasladı. "Nasıl unuturum?" dedi. O gün, hayat yeniden başladı. Woo Bin hafifçe gülümsedi. "O zaman söz ver," dedi. "Her sabah yeniden başlayalım." Yağmurun sesi, şehrin gürültüsünü bastırdı. Kamera yoktu, ışık yoktu. Sadece iki kalp vardı. Ve o kalpler, on yıl süren bir masalın artık sonsuzluğa uzanan ritmini taşıyordu. Gazeteler hala onların hikayesini yazıyor. İnsanlar hala o fotoğrafa bakıyor, diziler hala o sevgiyi hatırlatıyor. Ama Kim Woo Bin ve Shin Dakika Ah için en güzel sayfa hala sabah kahvelerinde, birlikte sessizce gülümserken yazılıyor. Çünkü bazı masallar son kelimesiyle bitmez. Bazı masallar, iki insanın birbirine bakarken fısıldadığı bir kelimeyle başlar, sonsuza kadar. Ve işte o yüzden, bu hikaye bitmedi. Sadece şekil değiştirdi. on yıl, sayısız gözyaşı, binlerce dua, milyonlarca kalp atışı ve sonunda, gerçek bir masalın son satırları yazıldı. Ama mürekkebi hala